Kayıt.
Ya abi anlayacağın benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Yani uf olmadı. Olmadı, baştan alıyorum.
Hadi bir
Ya abi anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de Dünya. Ye bir baklava be Nazım abi, böyle karşına şapur şupur. Yani bir tarafı şişmesin yani. <laughs> Ne diyordum? Heh. Boşandım. Boşandım da ne yapacağım? O zaman bir de çocuk yanımda. 6 yaşında, şu an 7. Yok yok 8. Yok yok 7. Anlayacağın eski mesleğe geri döndüm ben. Ben türkücü olarak fena değilimdir. Ama öyle kıçımı yırtarak ağız ağız bağırarak söylemem. İçli bir sesim vardır. Hani böyle yanık yanık okurum. E tabi pavyon bozuyor bizi. Ama hani mesela bir türkü barı alsam kapa, oralar farklı yerler haliyle. Hani hep kibar yerler. <sighs> Ama bu saatten sonra da zor be abi. Yani bu saatten sonra çok zor. E senin asıl işin nedir? <laughs> Şoförlük. Yok. Senden şoför olmaz. Böyle kravat takan adamdan şoför olmaz. Böyle senin bence mesleğin farklı. Bana söylemiyorsun. Öğretmen. Estağfurullah. <laughs> Öğretmen miydin? E peki işin ne taksicilikte? Ne yani taksicilik ne alaka? Yok ya, yapamıyorum ya. Evde yaptığım gibi olmuyor.
Aynen. Kapatalım.
Olmuyor yani.
Kayıt.
Ya abi anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. <sighs> E sen de adını başlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de Dünya. Ye bir tatlı be Nazım abi. Uf, kalıyorum ya. Ay, ağzıma ben edeyim ya.
Şimdi bakalım. Kayıt.
Ya abi anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de Dünya. Ye bir tatlı be Nazım abi. Böyle karşında şapur şupur. Bir tarafı şişmesin yani. <laughs> Ha, yemeyeceksin. Ha, iyi peki, benden günah gitmiştir yani. <sighs> Ne diyordum? Heh, boşandım. Boşandım da ne yapacağım? O zaman yanında bir de çocuk 6 yaşında, şimdi 7. Yok yok 8. 7 7. Evet. Eski mesleğe geri döndüm anlayacağım. Ben türkücü olarak fena değilimdir. Ama öyle kıçımı yırtarak ağzı bas söylemem. Böyle içli bir sesim vardır. Yanık yanık okurum. E tabi pavyon bozuyor bizi ama mesela bir türkü barı atsam kapağı, oralar daha farklı yerler. Yani kibar yerler. Sadece sanatını konuşturuyorsun. Ama bu saatten sonra zor be Nazım abi.
E senin asıl işin nedir? <laughs> Şoförlük. <laughs> Böyle kravat takan adamdan şoför olmaz. Senin işin başka. Söyle bakayım senin nasıl mesleğin ne? Estağfurullah. Öğretmensin. E ne işin var taksicilikte? Hayat.
Kestik. Hala tiyatro. Kayıt.
Ya abi, anlayacağın benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de Dünya. Ye bir tatlı be Nazım ağabey. Yani böyle karşında şapur şupur. Bir tarafın şifresin yani. <laughs> Şimdi ne anlatıyordum? Heh, boşandım. Boşandım da ne yapacağım? O zaman yanımda bir de çocuk. 6 yaşında, şimdi 7. Yok yok 8. 7 7. Evet. Eski mesleğe geri döndüm anlayacağım. Ben türkücü olarak fena değilimdir. Ama öyle kıçımı yırtarak avaz avaz söylemem. İçli bir sesim vardır. Böyle yanık yanık okurum. Ha tabii pavyon bozuyor bizi. Ama mesela bir türkü barı atsam kapa, oralar daha farklı yerler. Hani kibar yerler. Biliyorsun. Biliyorsun mu bilmiyorum ama işte. E senin ne işin var taksicilikte? Senin asıl mesleğin ne? Öğretmendin. He. E taksicilikte ne işin var? Hayat. Hepimize neler yaptırmıyor şu hayat. Değil mi? Evli misin? Boşandın. Ha benim gibi yani. Çoluk çocuk? 2. Torunların bile var. E madem torun torba sahibisin, yani bu çocuklar sana niye bakmıyorlar da böyle sabaha kadar sokakların itiyle uğursuzuyla uğraşıyorsun? Anlıyorum. Hii, geç kaldım. Hadi. Hesap biz alabilir miyiz hesabı? Olmuyor hocam ya. Ay Allah beni kahretmesin. Olmuyor yani. Falan mı ne yapsam ya?
Kayıt.
Ya abi. Anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de Dünya. Ye bir tatlı be Nazım abi. Böyle karşına şapur şupur. Hani bir tarafı şişmesin yani. <laughs> Ha yemeyeceksin. İyi, peki benden günah gitmiştir. Ne diyordum? Heh. Boşandım. Boşandım da ne yapacağım? O zaman yanımda bir de çocuk. 6 yaşında, şimdi 7. Yok yok 8. 7 7. Evet. Eski mesleğe geri döndüm anlayacağım. Ben türkücü olarak fena değilimdir. Ama öyle kıçımı yırtarak avaz avaz söylemem. Böyle içli bir sesim vardır. Yanık yanık okurum. Ha tabii pavyon bozuyor bizi.
Çok güzel sesim vardı. Kayıt.
Kayıt girdiniz mi hocam?
Kayıt.
Açtınız mı? Düğmeye bastınız mı?
Başladı.
Hangi yere bastınız?
Ya abi, anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Olmadı. Şöyle mi yapsam?
Ne demiştik kelimeleri tek tek işlerken? Hepsini o şekilde git.
Böyle bir ilk başta şey yapıyorum hani. Konu açmam lazım. Açsam mı açmasam mı? Bir şey var.
Bu konuyu açmak için ne yaparsın? Bir sıkılmışlık ifadesi verip karşı taraf çayını içersin, etrafa bakarsın.
Hı.
Da ben girersin.
Ya abi. Anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım.
Orada es ver.
Söylemeyeyim mi Nazım?
Yok. Sen daha bana adını bağışlamadığını demeden önce ben dedin ki orada bir ukalalık olacak. Orada öncesinde bir es var.
Şeyden, adını bağışlamadım bana dağdan önce.
Önce. Çünkü ne sorması, hayırdır başına ne geldi diye karşı taraf sormuyor.
Evet. Ay, sormasını bekleyeceğim. Ya abi. Anlayacağın benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. E sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de dünya. Ye bir tatlı be Nazım abi. Böyle karşına şapur şupur. Ya bir tarafı şişmesin yani. <laughs> Ha, yemeyeceksin. İyi peki. Benden günah gitmiştir. Ne diyordum? Heh. Boşandım. Boşandım da ne yapacağım?
Kayıt.
Ya abi. Anlayacağım benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Sen de adını bağışlamadın bana. Neydi isminiz? Nazım. Benimki de dünya. <laughs> Ye bir tatlı be Nazım ağabey. Böyle hani böyle karşında şapur şupur. <laughs> Bir tarafı şişmesin yani. <laughs> Yemeyeceksin. İyi peki, benden günah gitmiştir. Ne diyordum? Heh. Boşandım. Boşandım da ne yapacağım? O zaman yanımda bir de çocuk. 6 yaşında şimdi 7. Yok yok 8. 7 7. Evet.
<sighs> Eski mesleğe geri döndüğümü anlayacağım. Ben türkücü olarak fena değilimdir. Ama tabii böyle ağzım çıktığı kadar böyle avaz avaz hani kıçımı yırtarak söylemem. İçli bir sesim vardır. Yanık yanık okurum. Ha tabii pavyon bozuyor bizi ama hani